Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Akbank Artı Para Kapatma. Akbank Artı Para nasıl kapatılır bunu anlatacağız. Artı para bir kredili mevduat hesabıdır. Acil ihtiyaçlarınız için limitiniz hazır bekler. Limitinizi kullanmadıkça faiz ve ücret ödemezsiniz. Akbank mobil uygulamasına giriş yaptık. Artı para limitimiz dört bin T L. Limit kapatma işlemi için öncelikle en alt sağ köşede arama ve asistan yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra başvuru ve nakit ihtiyaçlar. Açılan sayfada aşağı doğru iniyoruz. Nakit ihtiyaçlarım artı para yazan yere tıklıyoruz ve limit güncelleme tercih değişikliği artı para kapama. Artı para kapamaya tıkladık. Burada vadesiz hesabımıza bağlı olan mevcut limitimiz dört bin T L. Kapatmak için devam diyoruz. Hata aldık. Tahsil edilecek tutar için hesabınızda yeterli bakiye bulunmuyor. Lütfen kontrol edip tekrar dene. Hesabımıza otuz T L yatırdık. dört bin T L artı paramız var. Devam diyoruz kapatmak için. Artı para faiz borcumuz olduğu için hesabımızı kapatamamıştık. Vadesiz hesabımıza otuz T L yatırdık ve onaylıyorum seçeneği. Mobil uygulama şifresini yazdıktan sonra artı para bakiyesini kapatabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.